Merhaba arkadaşlar. Hakmar Hakmarket'in Express kataloğu çıktı arkadaşlar. Bu katalog 2 Nisan'dan itibaren geçerli. Ben Ahmet Şentürk. Şimdi teker teker dikkatlice net bir şekilde göreceğiz bunları. Evet. Anne bebek yan yatağı. Evet. Anne yanı yatak yani. Fiyatı 50 lira arkadaşlar. İki ayrı rengi var. Mavi ve pembe rengi kayık şeklinde yapılmış. Bakın kayıkların içerisinde bebekler yatıyor. Devam ediyorum. Emzik sterilizatörü var. Fiyatı 60 lira. Emzik temizleme, emzik sterilize etme aparatı. Fiyatı 60 lira. Evet. Port bebek 100 liralık arkadaşlar. Bebek taşıma çantası ve yaylanabilen ana kucağı 90 lira. Ürünleri ve açıklamalarını net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bebek mama sandalyesi 50 lira. Bakın kayışları da var. Fiyatı 50 lira. Tekrar ediyorum. Ve oyun halısı, bebekler için oyun halısı fiyatı 50 lira. Diğer marketlerden daha uygun fiyata gelmiş. Evet, çocuk güvenlik ürünleri var. Kapı kilitleri arkadaşlar. Dolap kilitleri, prizler için, masa köşeleri için çocuk güvenlik materyalleri tanesi 4 lira. Devam ediyoruz. Hakmar'dan çocuklar için başka ürünler de var. Manyetik tahta, manyetik parçalar şeklinde bir ürün. Fiyatı 13 lira. Evet. Çocuk aktivite taşıma masası 80 lira. Taburesi de var. Ebatlarını söyleyeyim. 26 santime 26 santim. 28 santim de yüksekliği var taburesinin. Masası 49 santime 67 santim. Yüksekliği de 46,5 santim arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bu takım arkadaşlar 80 lira. Devam ediyoruz. Evet, oyuncak mutfak banyo seti var. Funny marka. Nedir fiyatı? 40 lira. Oyuncak güvenlik seti, uçak, ATV, motor. Bakın şöyle hepsi bir arada 20 lira. Çok güzel bir ürün. Oyuncak peluş toplar, yumuşak toplar ve içine çıngırakları var. Fiyatı 9 lira. Oyuncak bultak hayvanlı puzzle'lar. Fiyatı 14 lira. Oyuncak yürüyüş arkadaşım 13 lira. Ve bisiklet gelmiş. 12 jant, 12 inç jantlı. 160 liraya bisiklet, çocuk bisikleti arkadaşlar. Böyle küçük bisikletleri evde kullanabilirler mesela. Evet. Gelelim diğer ürünlere, ev ürünlerine gelelim, araçlara, gereçlere. Evet, süper arkadaşlar. Singer'den smart dikiş makinesi geliyor. Fiyatı 460 lira.
Ütü masası 80 lira. Evet. 3 basamaklı merdiven 60 lira. Balkon kurutmalığı, balkona astığımız kurutmalık 50 lira. Evet. Kağıt havluluk 20 lira. Ferforjeden yapılmış. Banyo köşeliği 25 lira. Siyah arkadaşlar bunlar ferforje. Derz onarım seti var. 20 lira. Ve burada bir mutfak ürünü gelmiş. Karnıyarık tenceresi granit desenli 24 santim 45 lira. Derin tencere 45 lira, 22 santim bu tencere granit desenli ve tava granit desenli tava 25 lira. Hepsi arkadaşlar Cem marka. Cem tavadan. Krep tavası var 26 santim 25 lira. Şöyle bir ortaya alayım, dikkatlice bakın. 45 lira, 45 lira, 25 lira, 25 lira. Fiyatlar bunlar. Çerezlikler var. Porline marka porselen çerezlikler. Tanesi arkadaşlar 6 lira. Devam ediyoruz. Ve giyim kuşam da var. Bay Polo yaka tişörtler 25 lira. Kız erkek çocuk tişörtleri 23 Nisan konseptli Atatürklü ve Türk bayraklı 10 lira. Desenli kız çocuk taytları 8 lira. Bay bayan babet patik çoraplar 2 lira. Gezer marka Eva Bay terlikler 10 lira. Erkek penye atletler 5 lira. Bebe çıt çıtlı body'ler, bakın şu ürün ortaya getireyim, 7 lira. Çok güzel. Fiyatlar çok uygun arkadaşlar. Dijital baskılı kırlent kılıfları tanesi 5 lira. 45'e 45 santim. Evet. Üçlü havlu 6 lira. Ebatları 30 x 30 santim. Üçlü havlu 7 lira. Pardon 6 lira. Güpürlü topuz bonesi 6 lira. Şu üründen bahsediyorum. Güpürlü topuz bonesi 6 lira. Evet. Ve arkadaşlar haftanın önerilenleri var. Çocuk bezi fırsatları Molfix'ten 70 lira. Yüzlü, 80'li, 62'li paketler. Paketleri şöyle ortaya alayım görün. 6 numara, 5 numara, 4 numara. Evet, biberon emzik Bambino marka üçlü set 30 lira. Biberon ve emzik bir arada arkadaşlar 30 lira. Biberon cam kulplu Bambino 125 mililitre 15 lira. Biberon geniş ağız kulplu Bambino 150 mililitre 19 lira. Diş kaşıyıcı tutma saplı Bambino 11 lira. Mama kaşığı silikonlu ikili Bambino 15 lira. Evet, kulak pamuğu bebekler için Kiss Baby 60'lı 2,5 lira. Pamuk kare bebe Kiss Baby 60'lı pamuk arkadaşlar 5 lira 75 kuruş. Bebek bakım örtüsü Baby and Baby marka onlu paket 9 lira. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Saç spreyi geliyor. Kolay tarama Baby Uni 15 lira. Çocuk diş macunu Colgate'den 7-8 liraya düşmüş. Evet. Bebek bakımı kremi Sudo Krem 23 lira ve Dalin'den kolonya bebek bıcı bıcı Dalin seti 150 mililitre 12 lira. Gene Dalin bebek 100 gram sabun arkadaşlar 3 lira. Evet, Eyüp Sabri Tuncer'den şampuan, çocuk şampuanı 18 lira ve Eyüp Sabri Tuncer'den ıslak mendil yeni doğanlar için 40'lı paket 7 lira. Aptamil'den bebek maması 30 lira. Bebelak'tan bebek maması 40 lira. Hazır döner dana esaslı 200 gram esaslı döner, yani firma esaslı 10 lira. Bahçıvan'dan suda top mozzarella peyniri 125 gram 7,5 lira. Kangal sucuk 5'lerden 250 gram 10 lira. Hindi salam Danet'ten 2 lira. Evet. Bar çikolata Hindistan cevizli donacı Evliya 6 lira. Jimmy Kent'ten, pardon, Jimmy süt dolgulu panda Tayaş'tan fiyatı 5 lira. Gene Tayaş'tan bir ürün daha var. Krema dolgulu sütlü cheesecake 5 lira. Mevsu'dan %100 meyve suyu, üzüm suyu arkadaşlar 5 lira. Devam ediyoruz. Ürünleri artık size göstereyim. Duş lifi Asyan Garden 5 lira. Signal'den diş macunu yarı fiyatına neredeyse 11 lira. Hijyenik bayan petleri 9 lira. Palmolive'den ikili set duş jeli 19 lira. Agis'ten A'da boncuk Agis 13 lira. Tüy dökücü krem Vivet 10 lira. Slazenger'dan deodorant arkadaşlar 15 lira. Saç fırçası 10 lira. Maskara 20 lira. Göz kalemi 5 lira. Pişirme kağıdı Klopas'tan 4 lira. Buzdolabı poşeti 2 lira. Buzdolabı poşeti seti 4 al 3 öde seti 6 lira. Ve arkadaşlar kağıt havlu 12'li beyaz 15 lira. Ekonomik paket kağıt havlu. Güzel bir ürün. Pestil çeşitleri 6 lira. Çekme helva 7 lira.
Mevlana şeker 5 lira. Hurma şekeri 5 lira. Pişmaniye çeşitleri 4,5 lira. Kuş lokumu 2 lira. Akide şekeri 2 lira. Draje badem çikolata 6 lira 75 kuruş ve Miniki Torku'dan 5,5 lira. Miniki'nin diğer modeli 8'li 3 lira. Ve arkadaşlar kandil simiti onlu paket 5 lira. Evet, tüm ürünleri sizler için saydım arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Hak Market'in Ekspres kataloğu bu arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bu ürünler Nisan ayına geçerli. 2 Nisan'dan itibaren bazıları, bazıları 31 Mart'tan itibaren bir haftalık geçerli ürünler. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Çünkü bayağı emek veriyorum bu videolara. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hayırlı günler.